Bütün aşıların yan etkisi var. Elbette Covid on dokuz aşısının da bir yan etkisi var. Neticede bizim vücudumuza hiç tanımadığımız, hiç bilmediğimiz bir e, madde veriliyor. Ve istiyoruz ki vücudumuz bu maddeyle tanışsın, bu maddeyi, e, bu maddeye karşı bir savunma yöntemi üretsin. Tek başına böyle bir yabancı maddenin verilmesi, bu maddeye karşı bir savunma yöntemi üretmemiz bile aslında bir tepkidir vücutta. Biz bunu çocukluğumuzda olduğumuz aşılardan bilebiliriz. Gündüz aşı olurduk. Hadi bugün okul kapandı, gidin evinize aşı tatili derlerdi. E biraz da mutlu olurduk açıkçası. Ne olur? Aşı yapılan yerde kızarıklık olacaktır. Elbette bu beklenen bir etkidir. Ee, o gün biraz belki ateşimiz yükselecektir. Belki vücudumuzda gribe benzer kırıklık belirtileri, kas ağrıları, eklem ağrıları hissedeceğiz. Mümkündür. Belki biraz iştahımız bozulacak, belki biraz midemiz bulanacak. Ama bütün yan etkiler Covid on dokuzun bulaşı, bulaşması ve geçirilmesi, tedavisi için olan etkilerin yanında hiçbir şey değildir. Bu aşı yan etkileri kolayca kabul edilebilir etkiler.